Leriyle adını tüm ülkeye duyurdu.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanat dizisindeki Barış rolüyle çıtayı yükseltti.
Ben Oyuncu Kardeşler. Kuzenimin mikrofonu olmadığı için ses gelmiyor.
En son da No 309 dizisinde Doktor Onur olarak seyirci karşısına çıktı.
Şimdi
Lale Hanım, şimdi yürüyüşün dışında eğer spor düşünürseniz size pilates tavsiye ediyorum.
beraber büyüyeceğiz. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın.
Fatih Ayhan rolünü o kadar inanarak oynuyor ki izleyiciler arasında kendisini gerçekten doktor sanıp muayene olmaya çalışanlar bile varmış.
Sağ taraftan kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sarı olan kuzenim.
Görüşmek üzere. Doktor Bey. Merhaba.
Şimdi ben büyüyeceğim ve onun yanına gideceğim.
Zaten hasta lazımsa geleyim falan.
Tabii böyle şeyler.
Biz kınalız arkadaşlar.
Doktor diye el sallarlar falan, öyle denk geliyor yani.
Tamam, şöyle Allah yedi bizi.
Sete çalışmaya değil, eğlenmeye gider gibi gidiyorlarmış.
Tamamdır. Şöyle biraz büyüyeyim.
Özellikle Demet Özdemir'in yüksek enerjisi bir anda herkesin havasını değiştirmeye yetiyormuş.
Gel yanıma gel ya. O başka yere gidiyor, ben başka yere.
Vallahi aşerme ve duygusallık dışında her şey yolunda.
Ben ona doğru gidiyorum ama o başka yere gidiyor.
Onlar normal. Şimdi bebeğiniz büyüdüğü için ihtiyaçları da artıyor.
Tamamdır.
Fatih Ayhan dizide Demet Özdemir, yani Lale karakterinin doktorunu canlandırdığından en çok da güzel oyuncuyla karşılıklı sahneleri var.
Şimdi geldik yanına arkadaşlar, sayılır.
Zaten en çok da o sahneler gülerek geçiyormuş.
Allah yiyecek bu bizi.
Çok eğlenceli. Yani hani Demet'in nasıl çalıştığını merak edenler varsa söyleyeyim gerçekten.
Şimdi Allah yeme beni.
Hem çalışmak arkadaş olarak hem de enerjisi çok güzel yani.
Zıplama, bir daha zıplarsa yerde ama ben kaçtım.
Bu arada Fatih Ayhan film ve dizi seti arasında mekik dokuyor.
Of of of. Oyun kasa kasa ölüyor.
Ünlü oyuncu İsmail Güneş'in yönettiği Kervan 1915 filminde İpek Kılcıoğlu ve İbrahim Kendirci gibi isimlerle kamera karşısına geçti.
Evet arkadaşlar. Kuzenim geldi işte, ben buyum. Şöyle zıpla. Onu da ilk arkadaşlar. Allah ya. Neyse bir şey olmaz.
Realde 40 gün süren bir yolculuktu bu. Biz 3,5 ayda çektik filmi.
Tamamdır. Kaç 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 kaç.
Yani filmin çekim süresi
Şöyle zıpla biraz.
hakkını verdim, uzun sürdü.
Gel gel gel.
Çok güzel bir iş oldu.
Gel kuzenim, aşağıda adamlar. Zıpla.
Ya seyirci bence çok kaliteli bir film izledi.
Allah. Öldük.
Yani Türkiye'de yapılan büyük bütçeli işlerin başında gelen işlerden birisi bu da.
Bir yanda dizi, bir yanda film seti, bir yanda tiyatro.
Allah, ne oluyor anlamıyorum ki. Öldük ya.
Bu üçü arasında koşuşturmaktan Fatih Ayhan kısa bir sürede mum gibi eriyip bitmiş.
Neyse. Tamamdır.
1,5 ay civarında tam 10 kilo verdim.
Şimdi yine onun yanına gideceğim.
Yani haftada neredeyse 1,5 kilo vermiş ünlü oyuncu.
Yine onun yanına gideceğim.
Tam kilo derdi olanların rüyalarını süsleyen bir rakam bu.
Evet başladı.
Bu kiloların nasıl verildiğini öğrenelim de belki siz de uygulamak istersiniz.
Gel yanıma gel ya.
Tabii bunu bilinçli olarak yapmadım.
O arkadaşlar, o adamı fark ettiniz mi?
Tabii ki beslenmeme dikkat ettim ama şöyle bir şey var.
Sürekli bana yem atıyor. Aynen. Evet yine kuzenim yanına geldik. Yaklaştık yani. Evet kuzenim arkadaşlar. Şöyle bir zıpla. Şunları bana ver, şunları al sen. Şöyle verdik. Yer aşağıda iken vardı. Tamamdır. Neyse arkadaşlar. O da değiştirdi. Onun yaptığı şey bu mu? Biz de bu yaptık.
Durun. Şöyle zıpla. Tamamdır. Ah ya. Şimdi ölün arkadaşlar, çok uzağız. Karşı uzak olduğunuz zaman ölün yani. Şimdi ölmeyelim çünkü yukarıdan aşağı doğru onun yanına gideceğiz. Gold'umuz 5 var arkadaşlar. 5 varken 5 varken 5 gold'umuz varken harcayamıyoruz. Evet, o da bana doğru gelse. Geliyor mu ki? Gelmiyor. Hala gelmiyor. Tamamdır. Gel gel gel. Lan gelsene. 18. sıradayız arkadaşlar. Evet, geldim yerim. Oha. Oha. Ver ver ver. Tamamdır. Ben şurada şöyle bir diken kasayım. Orada adam mı var? Yokmuş. Şöyle kas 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 kas. Şöyle bir kasalım şimdi arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Tamamdır. Evet arkadaşlar, arkadaşım. Yani kuzenim işte. Oyuncu kardeşler biziz işte. O orada kasıyor. O orada, ben de burada. Tamamdır. Şimdi ise arkadaşlar şöyle bir yapalım. Allah. Şunu da ye şöyle. Tamamdır. Oh, 10.000 10.000 olduk. Şimdi ise şöyle bir kas. Kas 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 kas. Evet, kasıyoruz. Yine kasıyoruz ve yine kasıyoruz. Şimdi arkadaşlar ise kuzenim işte kasıyor mu? Kasıyordur belki. Bilmiyorum, az önce kasıyordu. Kasıyor kasıyor aynen. Biz de burada kasıyoruz. Ve en sonunda birleşeceğiz ve ikimizden biri birinci olacak. Ya o ya da ben, sıkıntı yok. Fark etmez. O da kasıyor arkadaşlar. Şimdi kuzenim 8. sırada. Bense 10. sıradayım. Şimdi aldık ortamıza, tamamdır. Alamadık. Çık çık yukarı çık biraz ya. Allah, patlama dikenime, patlama patlama, çık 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 çık. Hayır gelme. Heh. Tam, oha, onu yememişiz. Evet arkadaşlar, 49 binle 53 bin olacağız.
Geri çekil, geri çekil, dikenime girme. Tamamdır. Şöyle kas kas kas. Arkadaşlar amacımız birinci sıraya gitmek. Amacımız birinci sıraya geçmek. Birinci sıraya en az geçebilmek lazım. Geçmeliyiz birinci sıraya. Geçemedik hala arkadaşlar. O adam demek ki bayağı bir büyük. Hadi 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 hadi. Getirelim lütfen birinci sıraya. Evet. Evet arkadaşlar birinci sıradayız. Birinci sıradayız. 84 bin. Allah. Her neyse arkadaşlar videomuz sonuna geldik arkadaşlar. Eğer fazla agarz videosu gelmesi istiyorsanız lütfen aşağıdan videoyu beğenip sağ taraftan kanalıma abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere arkadaşlar. Şu adamı verip çıkıyorum arkadaşlar. Verelim şu adama. Hadi al şunu. Al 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 al. Al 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 al. Neyse arkadaşlar daha fazla video gelmesi istiyorsanız lütfen aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.